Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, pudra gibi diyeyim, grimsi bir renk, ara bir renk, tam ne renk olduğunu bilemediğim bir renk yazma. E, sizde de varsa böyle yazmalar. Bu yazmalar için kullanabileceğiniz bir klasik model ya da benzer e, yazmalarda kullanabileceğiniz bir model anlatacağım sizlere. Eski klasik modellerden bir tanesi ama hiçbir zaman modası geçmeyen bir model. Şimdi ara suyunu yaptım ben. Şimdi eğer hani şey yapmıyorsanız, önceden ayarlama yapmadıysanız, ki ben mutlaka çiçek yerlerini ayarlarım. E, tahmini dokuz on tane ara kalır benim yaptıklarımda da. Şimdi burada da dokuz tane ara bırakacağım. üç, altı, dokuz. onuncuya ipimi bağlıyorum. Ve dört tane zürafamı çalışıyorum. Şimdi bu arada iplerimi söyleyeyim. dört katlı bükülmüş suni ipeklerim var. Sanki bu rengi hiç kullanmamışım daha önce, bilemedim. Beyazım var ve yeşilim var. Biraz soft bir yeşil. Şimdi bunlarla oyamın yapılışına devam edeceğim. Şimdi ikinci zürafama geçerken, üçüncü zürafama pardon, zürafa daha, üç ve dört tane zürafa yapıyorum. Şimdi ipimi tekrar geriye getiriyorum. Buna gözeme işlemi diyoruz. Daha sonra bir, iki, üç tane zürafa yapıyorum. Genelde eski oyalarda tabii bu tarz taban olması gerekiyor. Kök kısmı olması gerekiyor. Sonra iki tane gözemeli ilmeklerde zaten her sırada normal birer kere battığımızda üçgen oluşur, eksilir kendiliğinden. Şimdi ilk zürafamı geriye geliyorum ve aynı yere batarak bir tane zürafa yapıyorum. Sonra tekrar aynı yere batarak bir zürafa daha ve üçüncü zürafamı yapıyorum. Şimdi üç tane zürafam oldu. Burada yaprak yapacağım buraya. İpimi geriye getirdim. Biraz bol getiriyorum ki arttıracağım bu sırada, rahat olsun. Yine aynı yere batarak bir tane zürafamı yapıyorum.
Sonra yandaki zürafaya geçerken bir tane zürafamı yapıyorum ve sondaki zürafaya geçerken yine bir tane zürafamı yapıyorum. Aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyorum. Şimdi bu şekilde dört tane zürafamı yaptım. E tekrar ipimi getiriye, geriye getiriyorum. Yine aynı yere batarak bir tane zürafa oluşturdum. İkinci zürafaya geçerken bir zürafa daha ve sonrakine geçerken bir zürafa daha ve en son zürafama geçerken bir zürafa, yine aynı yere batarak bir zürafa daha. Şimdi bakın beş tane zürafam oldu. Artık eksilteceğim ama sağ tarafa pırpır yaparak eksilteceğim. İpimi geriye getirdim. İlk zürafama bir daha batıyorum ama biraz zürafadan bir tık büyük bir pırpır oluşturuyorum buraya. Daha sonra hepsine birer kere batıyorum aşağıda yaptığım gibi ki kendiliğinden eksiliyor. üç, dört tane. Şimdi yine ilk zürafama geliyorum. İpim daha gergin, eksilteceğim için. Yine pırpırımı yapıyorum. Sıkıyorum. Sonra eksiltiyorum. Bir tane zürafa kalana kadar bu şekilde çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane zürafa kalana kadar çalıştım bu şekilde. Onun içine de geriye geliyorum ve son pırpırımda çalışıyorum ve yaprağımı tamamlıyorum bu şekilde. Şimdi şurada fazlalık kalmışsa eğer onu da kesiyorum. Ütülediğimizde de bunlar zaten yerleşiyor yerine. Şimdi ara suyumuzdan da biraz çalışacağım size. Evet arkadaşlar, şimdi ara suyumuz için dokuz tane ara veriyoruz. üç, dokuz, onuncuya geliyoruz. İpimizi bağlıyoruz.
Yandaki zürafaya geçiyoruz. İpimizi yürütüyoruz. Sonra ipimizin fazlalığını kesiyoruz buradan. Hepsi birbiriyle aynı görünsün diye. Sonra yandaki zürafaya geçiyoruz. Ve ilk zürafama geliyorum ama arada bıraktığım ipi de çekiyorum yukarıya. Daha sonra bir tane zürafamı yapıyorum. Bu zürafamın üzerine de geriye gelip üç tane pırpır yapacağım ama çok büyük olmasın yine. bir, iki ve üç tane. Daha sonra ipimi uzatarak yandaki zürafanın içine iniyorum ve üç tane zürafa yapacağım. bir, iki ve üç tane yapıyorum. Bir tanesini boş bırakıyorum. Ortadakine geliyorum. Yine bir tane zürafamı yapıp onun içine geriye geliyorum. üç tane pırpırımı çalışıyorum yine. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çalışarak yeşil kısmımızı oluşturduk. Ee, ara suyu ve yaprağımızı oluşturduk. Şimdi çiçek kısmımıza geçiyoruz. Yandaki ikinci zürafamıza batarak ipimizi bağlıyoruz. Ve yine aynı yere batarak bir tane zürafa yapıyoruz. Yine aynı yere batarak bir zürafa daha yapıyoruz. Bu modelin farklı versiyonları var arkadaşlar. Ben sizin için biraz daha kısa olanını, çok uzun olmayanını çalışacağım. Şimdi ipimi tekrar geriye getiriyorum. Arttıracağım. iki, üç ve dörde kadar arttıracağım bunu.
iki. Bu sırada da dört, şey üç taneydi, dört olacak bu sırada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dört tane zürafa olana kadar arttırdım. Ve ipimi tekrar geriye getiriyorum. Tabi daha gergin eksilteceğim. Yandaki zürafaya geçiyorum. Ve bir sonrakine geçiyorum. Evet, daha sonrakine geçtim. üç tane zürafam kaldı burada. Şimdi ilk baştaki zürafama geriye geliyorum. Ama büyük bir iple geliyorum. Daha geniş bir iple geliyorum. Son zürafama batıyorum. Bu büyüklükte bir zürafa yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra ikisinin içine batarak ipimi geriye getiriyorum. Ama diğer düğümün sol tarafında, bakın öbür düğümüm burada. Onun sol tarafına geliyorum. Biraz bol gelmişim. Hemen toparladım. Şimdi bunun içine üç tane zürafamı yapıyorum. bir, iki ve üç. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. beş tane zürafa olana kadar arttıracağım. Biraz bol getirdim, arttıracağım demektir. beşe kadar arttıracağım bunu. Evet arkadaşlar, beş demiştim ama altıya kadar arttıracağım. Bir sıra daha arttıracağım bunu. Eksik söyledim. Evet arkadaşlar, şimdi altıya kadar arttırdım. Ve ipimi geriye getiriyorum. Sonra ikinci zürafama geçiyorum. Bir tane zürafa yapmış oldum. Sonra onun üzerine geriye geliyorum. Ve yandaki zürafanın içine ipimi uzatarak iniyorum. Daha sonra yine yandaki zürafaya batıyorum. Onun içine geriye geliyorum. Ve yandaki zürafaya batarak ipimi uzatarak iniyorum. Sonra yine aynı şekilde Yapıp bu kez en alta iniyorum. Bismillah. İpimi uzattım ve indim aşağıya. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Şu çiçeğimin boyunca iki tane daha yapacağım buraya. Ayarlıyorum ve sıkıyorum. Şimdi bir tane daha yapacağım. Üç tane yaptım pırpırımı. Şimdi yine bu taraftaki yaprağımın aynısından bir tane de bu tarafa çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yaprağımı da bitirdim ve ipimi uzatarak aşağıya iniyorum. Ondan sonra bırakıyorum. Sakın ha sakın yukarıda bırakmayın. Çok hoş görünmez çünkü oyanız. Bazen arkadaşlar yapıyorlar bunu ama doğrusu bu arkadaşlar. Evet, şimdi bu şekilde çiçeğimizin büyük bir kısmını tamamladık. Şimdi ucuna pırpırlar yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ipimi alıyorum. Uçtaki pırpırımızın ucuna bağlıyorum ve yine aynı yere batarak bir tane daha küçük bir pırpır arkadaşlar. Çok büyük yapmıyorum bunları özellikle. iki ve üç tane pırpır yapıyorum. Sonra kesiyorum. Yana geçmiyorum arkadaşlar. Temizliyorum iplerini. Her üçünün içine de aynı şekilde üçer tane pırpır çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimizi tamamladık. Dediğim gibi klasik bir model ama unutulmaması gereken modellerden biri olduğuna inanıyorum. Onun için yapıyorum bunu. Şimdi araları ben farklı bir ara suyu yapmıştım. Onların da uçlarına şimdi üçer tane pırpır koyuyorum. Deminki yaptığım gibi.
Bu şekilde modelimi tamamlıyorum ama unutmayalım bu eski modelleri. Bence çok hoş, güzel duran modeller. Üstelik e, suni ipekle yaptığınızda hem zarif hem de düzgün duruyor arkadaşlar. Ben bu modelleri çok daha fazla seviyorum. Şimdi bu şekilde e, yandakine de mordan yapacağım. Bir tane mor, bir tane beyaz yapacağım bu pırpırları çiçeklerimin ucuna. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimizi tamamladık. Arasıyla tabii birçok arkadaş diyecek ki sadece ara modeli bizim için bir model. Ee, tabii o da bir tercih arkadaşlar. Şuradaki yeşili kesmişim. Evet. Siz bilirsiniz arkadaşlar. İster ara modelini kullanın, ister ana modelini kullanın. Tercih size kalmış. Bu günlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Beğeni ve eleştirilerinizi de. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve mutlaka evde kalın arkadaşlar. Bu oyanın fiyatı da bir ara bir model en az üç lira olması gerekiyor arkadaşlar. O da en az diyorum. Yapacağınız sayıya göre de bunu çarparsınız onunla. İyi günler diliyorum arkadaşlar.